Ahmet Kekeç. En tarafsız MİT müsteşarı kimdi? Dönemezmiş, teamüle aykırıymış, şık olmazmış. Hakan Fidan'ın MİT'in başına getirilmesi ayrıca yasal olarak da mümkün değilmiş. Bunu da paralel cenahın operasyon gazetesi iddia ediyor. Çünkü efendim, MİT yasasına göre beş yılını tamamlamayan çalışanlar yeniden atanamazmış. Öyle miymiş? Cevabı Süleyman Özışık'tan alalım. Bakalım Hakan Fidan yeniden MİT müsteşarlığına atanamaz mıymış? Paralel kulaklarınızı açın. Hakan Fidan'ın MİT'te beş yılını doldurmadığını iddia edenler ya hesap yapmayı bilmiyor ya da hiç dayak yememiş. Fidan, on yedi Nisan iki bin dokuz'da Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcılığına başlamış. Emre Taner'in görev süresinin dolmasının ardından yirmi beş Mayıs iki bin on tarihinde MİT Müsteşarı görevine atanmış. Şimdi Devlet Bahçeli'nin matematiğiyle hesaplarsak, bütün sıfırları oraya buraya şuraya atarsak, beş yıl, dokuz ay ve bilmem kaç gün eder ve Hakan Fidan MİT Müsteşarlığına geri döner. Hayır, yine dönemezmiş. Hakan Fidan AK Parti'den milletvekili adayı olduğunu açıklayarak bir partili olduğunu deklare etmiş. MİT gibi tarafsızlığıyla bilinen bir kurumun başına bir partilinin atanması etik açıdan doğru değilmiş. Şu etiği biraz da kendinizde arasanız diyorum. Milletvekili yapmak için kaç bürokrat istifa ettirdiniz? Kaç savcı, kaç hakim, kaç genel müdür? C H P'den ve M H P'den aday olan bir bürokrat görevine iade edilebilir, AK Parti'den aday olan bir bürokrat görevine iade edilemez. Bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Bu kadar mı zavallılaştınız? MİT gibi tarafsızlığıyla bilinen bir kuruma da Fuat Doğu ve Teoman Koman gibi tarafsız müsteşarlar yakışırdı, öyle ya. Nurettin Ersin yakışırdı, Burhanettin Bigalı yakışırdı, Şükrü Ali Agel yakışırdı, Ali Ertekin gibi C H P'ye göbekten bağlı çalışanlar yakışırdı. Etik de olurdu. Dönemin Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil, bunlar bir iş çeviriyor ya, bakalım ne olacak dedikten çok kısa bir süre sonra iş çeviren ekibin başındaki zat Başbakan Süleyman Demirel'le görüşmüş, istifa etmeniz gerekir efendim, durum kritik demişti. Bu zatın ismi Fuat Doğu'ydu. Doğrudan başbakana bağlıydı. Görevini büyük bir tarafsızlıkla yerine getirdiği için başbakanı darbeden haberdar etmemişti. En tarafsız müsteşarların başında Nurettin Ersin geliyordu elbette. Başbakanla muhatap olmamıştı. Darbeyi haber vermek gibi külfetli işlere de girmemişti. Beklemiş, kendi darbesini yapmıştı. on iki Eylül darbesiyle gelen Beşi Bir Yerde Konseyi'nin daimi üyelerinden biri de Nurettin Paşa'ydı. Işık içinde yatsın. Burhanettin Bigalı Paşa'nın tarafsızlığı ise dillere destandır. Bir dönem rahmetli Turgut Özal'la çalıştı. Kendisini siyaset kurumuna karşı hiç sorumlu hissetmedi. Emirleri genellikle Genelkurmay Başkanlığından aldı.
Şükrü Ali Ögel de öyleydi. En tarafsız müsteşardı. Aynı zamanda C H P milletvekiliydi. Tıpkı aynı anda hem Cumhurbaşkanlığı, hem Başbakanlık, hem Y S K Başkanlığı, hem Fahri Halkevi Başkanlığı görevlerini yürüten İsmet İnönü gibi. Teoman Koman'ın tarafsızlığını yirmi sekiz Şubat sürecinde tecrübe ettik. Size daha tarafsızından haber vereyim. İsmi Ali Ertekin, vatansever bir C H P'liydi. Milli Emniyet, dönemin MİT'i için çalışıyordu. Sabahattin Ali'nin kafasını odunla parçalayıp öldürme fikri işte bu vatansever Milli Emniyet mensubuna aittir. Bu da Hakan Fidan'ın atanması etik değildir diyen C H P'lilere kapak olsun. Hayırlı olsun. Olsun.